Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Bugün mezarlık destesiyle oynayacağım. Direkt kafesi buraya attım. Oduncu, aynen oduncu direkt kuleye gidecekti. Oraya hemen zehirle basalım. Zaman kaybetmeden. Büyük ihtimalle ağır bir desteğiyle oynuyor. Buradan atak gelir mi? Aslında şey atmasaydı iyiydi aslında ama olsun. Evet, bence rakip sizce ne oynuyor? Bence lav tazısı oynuyor. Yani havadan oynuyor. Balon da olabilir arkasına. Biraz ağır bir deste olduğu kesin. Yani golemmiş, golemmiş. İki iksirde bayağı bir zorlanabiliriz. Şuradan şövalyeyi vereceğim. Beklemek istemedim. Soldan yine iksir toplayıcısını koydu. Oraya zehir atsam mı? Atayım. Atayım, bu saldırı yapmayacak büyük ihtimalle. Aynen. Şuradan yavru ejderhayla yıldırım ejderhasını vuracağım. Güzel, orası ikiye bölündü. Ana kuleyi açtırmadım. Belki ilerleyen zamanlarda açtırırız. Abi şu ejderha da var ya, bir dakikadır orada ya. Şöyle bir şey yapacağım. Şu ejderhayı sol tarafa doğru çekeceğim. Vursun onu soldaki kule. Şimdi mezarlık destesi başlasın. Çünkü 8 iksir kullandı orada. Aynen. Aynen, aynen, aynen. Ya ağır kart kullanmanın avantajları var, dezavantajları var. Çünkü bir dakika. Şöyle bir çektirelim burayı. Goblin kafesi döndü. Hasar yemek istemiyorum. Aynen. Çok iyi bir savunma. Yani 10 saniye kaldı. Rahat. Şöyle bir çektireceğim burayı. Kasırgayla. Ama internetim gitti. Vallahi tam internetim gitmişti. Bir 5 saniye falan olsa rakip almıştı maçı. Ucuz yırttık. Geçelim ikinci maçımıza.
<clears throat> Mezarlık destesi son zamanlarda alıştım. Bayağı bir zevkli geliyor oynaması. Varsa deste önerileriniz alabilirim. Tabi kartlarım uyumluysa. Hani bazı kartlarım seviyesi düşük. Şöyle oynayalım bakalım. Şuradan bir varil atacağım. Şöyle şurayı bir çekelim. Aynen. Yani hasar yiyeceğimiz kesindi burada. En az hasarla nasıl kurtulabilir ona baktım. İyi güzel. Ejderha oradan iki defa vurdu. Şövalye arkadan saldım. Rakibi beklemeyeceğim. Arkadan büyücüyü saldım. Şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. O arkadaki okçunun bitmesi lazım. Evet. Güzel. Sağdan güzel bir hata çıkabiliriz. Tabii mezarlık dolarsa. Güzel, buradan bir hasar çıkar. Aynen. Aynen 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 aynen. Güzel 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 güzel. Mezarlık güzel çalıştı orada. Yani bu saatten sonra orayı zehirle bile alabilirim. Zehir döndürüp. Kaldı bir dakika. Şöyle bir zehir atacağım oraya. Goblin kafesine attım. Burayı yavaşlatayım. Varili arkasından vereyim. Arkadaki okçuların ölmesi lazım. Aynen. Güzel. Kasırga atmadım oraya. Harcamadık. Güzel oldu. Şuradan iksiri bayağı bir harcadım ama. Tamam, güzel. Güzel. Adam da harcadı o tarafa doğru. Zaten almıştım orayı. Şöyle bir şövalye atacağım. Sağdan da atabilir. Kraliyet devini. O yüzden bekletiyorum Goblin kafesini. Zehir attım buraya. Hoppa. Adam mantıklı oynadı. Benim elimdeki Goblin kafesini çıkartmamı bekledi ama ben de onu düşündüm. Sağdan veya soldan oynayabilirdi kraliyet devini. Geçelim 3. maçımıza.
Bol şans olsun. Hemen varille başlayalım. Güzel. At, şunu da atayım. Hasar yemek istemiyorum oradan. Zehir atsam mı ona? Ya da şöyle bir şey yapayım. Kasırgayla çekeyim. Şey düşünmüştüm orada. Hop. Çok güzel bir buz büyücüsü oldu ama maalesef bitiremedim. O kara prensi Goblin kafesiyle alacağım içeriye doğru. Fişekçi hamlesi yaptı ama fişekçi 2 atana kadar olur diye düşünüyorum. Aynen. Ne korudum be kardeşim fişekçiyi. Şöyle bir mezarlık atacağım. Güzel. Güzel Pekka kullandı oraya. Sola doğru çektireyim. Fıçıyı döneyim. Varili. Oo. Tam arkaya doğru attı. İkidir fıçıyı güzel kullanıyor. Ya da biz hatalı kullanıyoruz. Yani bizden kaynaklı gerçi. Şu an için biraz sıkıntı var. Yok değil. Goblin kafesini döndüm buraya koydum. Fıçıyı dönmem lazım. Şöyle bir şövalye atayım buraya. Fıçıyı döndük. Soldan attı ana fıçıyı ama ay topu vardı değil mi? Alev topu vardı. Aynen, bayağı bir hasar veriyor oraya. Şöyle zehir atayım. Aynen. Güzel. Güzel. Hemen hemen yetiştik sayılır rakibe. Şövalye döneceğim. Direkt varil attım. Arkadan buz büyücüsü vereceğim. Şöyle bir goblin kafesi. Birinin içinde alması lazım. Evet, aldı. Güzel güzel güzel.
Şöyle bir fişekçiyi çektirmem lazım. Aynen. Varil attım buraya. Topu da şeye kullandı. Alev topunu. Kuleye. Şöyle bir zehir köşeye. Güzel. Bu saatten sonra hatalı oynamazsak maç bizde gibi. Alırız gibi. Şöyle bir goblin kafesi attım. Şu döndü. Döndü ama güzel güzel güzel. Fazla hasar yemedik orada. Şöyle bir şövalye kullanacağım. Fişekçiyi de kullandı soldan. Mezarlığa atabilirim. Şöyle bir goblin kafesi attım oraya. Evet. Güzel. Şöyle bir ay fıçısı vardı. Unuttuk. Buradan hasar yiyebiliriz. Yedik ama fazla yemedik. Güzel. Yine iyi. Direkt zehri bastım oraya. Mezarlıkla birlikte. Hemen kafesi döneyim. Yani iş bir zehre bitiyor şu anda. O yüzden risk atmayacağım. Hemen şöyle varili arkadan doğru salacağım. Güzel. Oo, hadi. Adam gerçekten güzel oynadı. Soldan fişekçiyi tahmin edemedim.